Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla sizlerleyiz. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünden yepyeni görüntüler ekranlarda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hastane çekimlerinden yeni görüntüler yayınlandı. Sevilen dizimizin kamera arkasında çekimler yapıldıkça izleyiciler, fanlar tarafından da çekilmiş görüntüler geliyor. Sizleri dizimizden en özel görüntüleri sunmaya devam ediyoruz. Videolarımızın devamını kaçırmamak için kanalımızı lütfen izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler.